Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, tek tek challenge yapacağız.
Evet.
Şunları
Hayır arkadaşlar, Tuvana uydurdu şu anda. Arkadaşlar içecek challenge yapacağız. O içecek challenge'ın alışverişini yapacağım. Başka videoların alışverişini de yapacağım. Market market geziyorum arkadaşlar. Fiyatları da kolaçan ediyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar ufak bir e, şey söylemek istiyorum.
arkadaşlar
Kraliçe köle oyununu çok istiyorsunuz. Evet biliyorum. Ama şiddet içerikli bazı istekleriniz var. Bunları çekmeyeceğim arkadaşlar. Ben şiddet içerikli hiçbir şey çekmiyorum. Çekmeyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi alışverişimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik içecek alışverişi kısmına. Neler alacağım, neler yapacağız çok merak ediyorum. Ben şimdi bir kısmını çekeceğim, bir kısmını da size sürpriz olsun arkadaşlar. Mandalina yemiş. Şuna bakar mısınız fiyatlara? Arkadaşlar ben bunu iki liraya aldığımı hatırlıyorum. beş lira olmuş. Şimdi bakıyorum başka neler var diye. Şurada minnaklar var. Evet. Bunlar olabilir diye düşünüyorum. Evet, değişik değişik alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim başka neler alacağım. Kahveler vardı arkadaşlar. Burada kahve yok. Kahve bakacağım ve kahve alacağım. Kahve kısmı nerede? İçecek bölümünde şurası var arkadaşlar. Bildiklerimden almaya çalışıyorum. Kahve bölümü de şurada. Onu da göstereyim. Evet, şimdi burada neler var neler. Buradan da bir şey seçeceğim. Hepsi sürpriz olsun arkadaşlar. Daha çok Şafak'a seçtireceğim. Biz Tuvana'yla başka alışverişler yapacağız. Ama söyleyeyim, buradan olacak. Acaba ne olacak? Şuradan da olacak. Tuvana müsaade et. Şuradan bir şey olacak. Şuradan daha doğrusu. Başka... Aa, organik bölümü gördüm arkadaşlar. Fiyatlara bakarak organik <laughs> bölümünden de olabilir. Ama gerçekten bayağı da markete gitmiyordum.
ve doğu orada dur yapmışlar resmen arkadaşlar.
Hani Şafak abinize söylüyordum. Bayağı uçmuş her şey. Gördüğünüz gibi burası da organik, soğuk sıkılmış. Bunlar kaynatılmadan yapılıyormuş.
Anne bak bizde bundan vardı.
Evet, vişne nektarı falan varmış. Buradan bir şey seçeceğim.
Aa,
Bakalım ne olacak. Yani ben değil, daha doğrusu dediğim gibi Tuvana'yı alacağım ve gideceğim. Ben de Tuvana görmeyelim istiyorum. Biz Şaf- Tuvana ile çıkalım çünkü Şafak dedi ki siz seçerseniz dedi ne seçtiğimizi biliyorsunuz dedi. Ben sadece şimdilik öncelik olarak bunları seçtim. Bilirseniz dedi o zaman dedi videonun anlamı olmaz dedi. Bilmemeniz lazım. Biz böyle ben size en azından neler alacak, neler edecek, nereden ne çıkacak onu göstermek için çekiyorum bu videoyu arkadaşlar.
Arkadaşlar şunlardan da almak istiyorum ama tadını bilebilir miyiz emin de olamadım. Crispy'leri aldım.
Nihal'cim bunlardan alalım mı?
Bakın evet, bunlar değişik duruyor. Ama bunun şişesinden, şişesinden anlarız bence.
Şişeleri. Şişe, <laughs> şişeleri çok acayip.
Şişesinden anlayabiliriz gibi geliyor. Bence şişeleri benzer şeyleri seçelim ki damak tadıyla anlamış olalım. Şafak dedi ki siz gidince ben çok...
Bak bunların hepsi aynı mesela. Olabilir.
Evet, bu gruptan olabilir.
Bu gruptan da olabilir.
Bana da
Bunlar, bunların aynı.
Evet, bunlar da aynı.
Bunlar da olabilir.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi şişeleri aynı olanları tercih etmeye çalışıyorum ki tattan bilmeye çalışalım.
Evet, şişeleri aynı olan bir sürü içecek var.
Çünkü çekilik yapabilirim. Ben de Tuvana da yapabilir bunu. İkimize de bu konuda güvenmiyorum. <laughs> İkimiz de bunu yapabiliriz. O yüzden şimdi bakacağım arkadaşlar. Çok güzel şeyler gördüm bu arada. Şu organik bölümünü gösterdim size. Bir de böyle smoothie'ler çıkmış. Bunlar da farklı gözüktü gözüme. Çileği var arkadaşlar. Ananaslısı var ve Hindistan cevizlisi var. Bak, karadutlusu var.
Karadutlusu var.
Evet.
Meyve suyları var. Tuvana biraz önce ne görmüştün sen? Domates suyu var burada.
Evet.
Domates suyu mu?
Domates suyu alayım mı size?
Ee,
Yani.
<laughs>
Acaba anlar mıyız Şafak?
ölelim sonra.
Acaba anlar mıyız arkadaşlar?
Domates suyu.
Bir şey söyleyeyim.
Domates suyu vereceğim meyve suyu diye.
Schweppes çok fazla çeşit çıkarmış. Onu gösterecektim size arkadaşlar. Schweppes'e bakar mısınız? Büyüklerde de bayağı tonik monik bir şeyler diyor. Uludağ da çıkarmış bayağı farklı bir şey. Ben uzun zamandır herhalde içecek bölümüne bakmamışım. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi heyecanla Şafak'a devredeceğim. Şafak alışverişleri yapacak. Çünkü ben ona kısmi birkaç bir şey söyledim. Neler alabileceğini söyledim. Çünkü içmediğim şeyin tadını da bilemem. Öyle olduğu için.
Arkadaş.
Arkadaşlar şimdi Şafak'a devrediyorum. Şafak devam edecek. Takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.